Merhaba millet, bugün sizlerle One in the Chamber'da e, Spleef midir artık neydi unuttum.
Spliff.
Ha, onu oynuyoruz. O, o neyse onu oynuyoruz işte.
Lan Melih, Allah seni kahretsin.
Ne oldu lan?
Oğlum o hivemc nokta com diye geçmiyormuş ki.
Ee,
E U diye geçiyormuş.
bana ne bakayım, ara gir.
Senin ağzın. Kapa kapa şunları. Kapa şunları. Bunları da kapa kapa kapa.
Evet, yirmi bir saniye, yirmi saniye. Artık sık sık One in the Chamber'dan şey gelecek. Ah. Dün bir kanalla konuştum da video çekelim mi diye, sekiz yüz kişilik bir kanal. Şimdi de Melih gel video çekelim diyor. Videodayım. <clears throat> Heh, çok eğlenceli ya bu.
Kanka ben de Herobrine'e gireceğim ya. Canım sıkıldı.
Gir.
Herobrine oynayacağım.
Yeah. Dur lan. Oha, oyun çok pis kastı.
Girerken değil mi?
Yok lan. Her şey patlıyor ya. F P S şey yirmi ikiye düştü.
Tamam.
Lan. Geber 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 geber. Lan. Oha. Ha, düşürdüm adamı.
Herobrine. Melih, Herobrine'de bir yazı gördüm.
He.
Premiumluktan soğudum.
Ne gördün?
Premium üyeler çok seksi.
Tamam. Gel buraya.
Beyler çarımı veriyorum. İsteyen mesaj atsın. Şaka lan.
Lan bu niye kar? Abi yapma abi. O, o, o.
otuz saniye sonra Herobrine başlıyor. Oley.
O. Lan ya. Evet, yenildim. Tamam.
Kafanı kopardılar.
Olduğum yerde durursam olacak o.
Hareket etseydin ya mal.
Şimdi izliyoruz onları. Bakalım kazanan kim olur.
Aha bu girdi. <gasps> Oğlum bu nasıl bir Herobrine? Etraf kapkaranlık lan. <gasps> Aydınlandı.
Sakin ol.
<gasps> Her yer patlıyor.
<clears throat> Uzaktan Pokemon şeyine benziyor.
Hele. Oğlum ne oluyor lan? Her yer patlıyor.
Ha.
Oha, M C John diye bir Herobrine.
Of, düştü. <coughs>
Kanka Herobrine güzelmiş ha.
Güzel. Premium'un tadını çıkarıyor.
Oley oley oley. Hadi premium'u yiyelim. Ne oluyor lan? Onu ne? Ye, Herobrine'e vuruyorum.
E az önce iki kere öldürdüm.
O da bana vuruyor. Şerefsiz Hero kurta dönüşmüş.
Kurt abi.
Aynen.
Gerizekalı kurtlar oluyor etrafta onlar.
Hayır abi, adam Hero.
Herobrine. Tamam.
Vurdum, Herobrine'e dönüştü gitti.
Hı. Ben vurduğumda kurt ölmüştü. Galiba etrafta.
Bir adam Herobrine tarafından gebertildi. Kanka burada item bulabiliyorsun değil mi?
Evet arkadaşlar. Bilmiyorum. Görüşmek üzere. Bu bölüm de kısaydı. Bu kadar olacak. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere.